TÜRK DEVLETLERİ TEŞKİLATI. TÜRK DEVLETLERİ TEŞKİLATI T D T veya eski adlarıyla TÜRK Konseyi veya Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi. Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan ve Türkiye gibi Türk devletlerinden oluşan bir uluslararası kuruluştur. Genel amacı Türk dilleri konuşan devletler arasında kapsamlı işbirliğini teşvik etmek olan bir hükümetler arası kuruluştur. TÜRK DEVLETLERİ TEŞKİLATI'NIN temeli bin dokuz yüz doksan iki yılında Türkiye'nin başkenti Ankara'da ilki düzenlenen Türk Dili Konuşan Ülkeler Zirvesi ile atılmıştır. iki bin altı yılında ise dönemin Kazakistan Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev tarafından teşkilat haline getirilmesi önerilmiş olup üç Ekim iki bin dokuz tarihinde Nahçıvan'da imzalanan Nahçıvan Antlaşması ile konsey olarak yapılandırılmıştır. on iki Kasım iki bin yirmi bir tarihinde düzenlenen sekizinci TÜRK DEVLETLERİ TEŞKİLATI İstanbul Zirvesi sırasında TÜRK DEVLETLERİ TEŞKİLATI olarak yeniden yapılandırılmıştır. Teşkilatın Genel Sekreterliği İstanbul'dadır. Kasım iki bin yirmi bir tarihinde gerçekleşen İstanbul Zirvesi'ne ilk kez gözlemci ülke statüsünde katılan Türkmenistan, Kasım iki bin yirmi ikide gerçekleştirilmesi planlanan dokuzuncu TÜRK DEVLETLERİ TEŞKİLATI Semerkant Zirvesi'nde tam üye olacağı duyurulmuştur. Örgüt, TÜRK Konseyi adıyla bin dokuz yüz doksan iki iki bin on yılları arasında yapılan Türk Dili Konuşan Ülkeler Zirvesi sonrasında Türk dilleri konuşan ülkeler arasındaki bağın güçlendirilmesi amacıyla üç Ekim iki bin dokuz tarihinde Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan ve Türkiye arasında imzalanan Nahçıvan Antlaşması ile kurulmuştur. Konseyin kurucu genel sekreteri Halil Akıncı'ya göre TÜRK Konseyi Türk devletlerinin tarihteki ilk gönüllü ittifakı olmuştur. otuz Nisan iki bin on sekizde Özbekistan'ın Türk Dili Konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi'ne katılacağı ve örgütün yaklaşan Bişkek zirvesine katılacağı açıklanmıştır ve on dört Eylül iki bin on dokuzda tam üye olmuştur. Macaristan ise iki bin on sekizin sonlarından bu yana gözlemci üye statüsündedir. Ancak gelecekteki tam üyelik başvurusunda bulunabileceği açıklanmıştır. on iki Kasım iki bin yirmi bir tarihinde İstanbul'daki Demokrasi ve Özgürlükler Adası'na gerçekleştirilen sekizinci TÜRK DEVLETLERİ TEŞKİLATI İstanbul Zirvesi'nde örgütün adı TÜRK DEVLETLERİ TEŞKİLATI olarak değiştirilmiş ve Türkmenistan gözlemci ülke olarak teşkilata dahil olmuştur. Türk Dünyası Belediyeler Birliği'nin otuz ülke ve bölgeden yerel yönetimlerin temsil edildiği kapsamlı yapısı büyük önem taşımaktadır. Teşkilatın Genel Sekreterliği İstanbul'da ilişkili kurumları olan diğer Türk Dünyası İşbirliği kurumları olan Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı Ankara'da, Türk Devletleri Parlamenter Asamblesi ve Türk Kültür ve Miras Vakfı Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de, Uluslararası Türk Akademisi ise Kazakistan'ın başkenti Astana'da bulunmaktadır. Genel Sekreterlik, Türk Devletleri Teşkilatı'nın Genel Sekreterliği İstanbul'un Beşiktaş ilçesinde yer almaktadır. on iki Kasım iki bin yirmi bir tarihinde Fatih ilçesinde yer alan Arif Paşa Konağı Türk Devletleri Teşkilatı'na tahsis edilmiş, gerçekleştirilen bayrak çekme töreni ile hizmete açılmıştır. Türk Devletleri Teşkilatı bayrağı anlamı. yirmi iki Ağustos iki bin on iki tarihinde Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te toplanan ikinci Türk Keneşi Dışişleri Bakanları toplantısında Türk Konseyi'nin resmi bayrağı kabul edildi. Bayrak üye ülkelere ait sembollerin birleşiminden meydana gelmiştir. Rengini Kazakistan bayrağından, ortasındaki güneşi Kırgızistan bayrağından, hilali Türk bayrağından, sekiz köşeli yıldızı ise Azerbaycan bayrağından almaktadır. Yapı ve işleyişi. Türk Devletleri Teşkilatı'nın ana organları şunlardır. bir. Devlet Başkanları Konseyi. iki. Dışişleri Bakanları Konseyi. üç. Kıdemli Memurlar Komitesi. dört. Aksakallar Konseyi. beş. Genel Sekreterlik İstanbul. altı. Türk Devletleri Teşkilatı'nın ana karar alma ve yönetim organı, üye ülkelerin görevindeki cumhurbaşkanlarından oluşan Devlet Başkanları Konseyi'dir. Başkanlık yıllık olarak değişir. Türk Devletleri Teşkilatı'nın tüm faaliyetleri Nahçıvan Antlaşması'na uygun olarak İstanbul'da bulunan Genel Sekreterlik tarafından koordine edilmekte ve izlenmektedir. Cumhurbaşkanları daha önceden belirlenmiş bir Türk şehrinde yılda bir kez toplanır. Üst düzey yetkililer, aksakallar, diğer bakanlar ve hükümet yetkilileri düzenli olarak bir araya gelmektedir. Devlet Başkanları Konseyi. Devlet Başkanları Konseyi D B K, tarafların devlet başkanlarının aşağıda belirtilen çerçevelerde bir araya geldikleri düzenli toplantılarla faaliyetlerini sürdürür. iki. Güncel uluslararası sorunların çözümüne ilişkin olarak taraflar arasındaki etkileşimin değerlendirilmesi. üç. Türk Devletleri Teşkilatı kapsamında öncelikle işbirliği alanlarının belirlenmesi. dört. Türk Devletleri Teşkilatı'nın faaliyetlerinin değerlendirilmesi. beş. Bir sonraki D B K toplantısının yeri kural olarak tarafların İngilizce adlarının alfabetik sırasına göre belirlenir. Olağanüstü D B K toplantısının yeri taraflar arasında sağlanacak mutabakat uyarınca tespit edilir. Aksakallar Konseyi. Türk halklarının en köklü töresi ataya ve akıl kişiye müracaat ve istişare müessesesinin teşkilat kapsamında tesis edilmiş karşılığı olan Aksakallar Konseyi, Türk Devletleri Teşkilatı'nın daimi istişare organıdır. İstanbul'da düzenlenen sekizinci zirve sırasında Aksakallar Konseyi'ni daha etkin hale getirmek ve her biri engin tecrübeye sahip aksakallardan müteşekkil konseyden daha fazla istifade edebilmek amacıyla devlet başkanları tarafından Aksakallar Konseyi'nin yönetmenliği yenilenmiş, Ve konseyin başkanlığına Türkiye Aksakalı Binali Yıldırım atanmıştır. Orta Yatırım Fonu. Kırgızistan Dışişleri Bakanı Ruslan Kazakbayev Kasım iki bin yirmide Türkiye Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu ile yaptığı görüşmede TÜRK DEVLETLERİ TEŞKİLATI üyelerinin ekonomik ilişkilerini güçlendirmeleri, ortak bir yatırım fonu kurmaları ve merkezini Kırgızistan'da kurmaları gerektiğine dikkat çekti. Genel Sekreter Bağdat Amreyev döneminin Hazine ve Maliye Bakanı Lütfi Elvan'ı ziyaret ederek ortak yatırım fonu kurulmasının hakkında görüştü. Eylül iki bin yirmi birde ekonomiden sorumlu Türk Bakanlığı'nın toplantısında taraflar bir Türk ortak yatırım fizibilite çalışması ve fonun kurulması için anlaşma hakkında müzakerelerde bulundu. Bağlı kurum ve kuruluşlar. TÜRK DEVLETLERİ TEŞKİLATI kurumları. Uluslararası Türk Kültürü Teşkilatı TÜRKSOY, Ankara. iki. Türk Devletleri Parlamenter Asamblesi TÜRKPA, Bakü. Uluslararası Türk Akademisi Astana. Kültür ve Miras Vakfı Bakü. Türk Ticaret ve Sanayi Odası İstanbul. Türk İş Konseyi Göçebe Uygarlık Merkezi Bişkek. Zirveler. Sovyetler Birliği'nin dağılmasının ardından bağımsızlığını yeni kazanan Türk devletleri Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Türkmenistan ve Özbekistan ile Türkiye ilki bin dokuz yüz doksan iki yılında Ankara'da olmak üzere Türk dili konuşan ülke başkanları zirveleri düzenlenmiştir. Türk Konseyi'nin kurulmasıyla onuncu zirvede üst düzey toplantıların adının Türk Konseyi zirveleri olarak değiştirilmesine karar verildi. Türk Konseyi zirvesi, devlet başkanlarının geçmiş dönemin sonuçlarını değerlendirdiği ve gelecek yıl için hedefler belirlediği yılın en önemli zirvesidir. Birinci zirve yirmi yirmi bir Ekim iki bin on bir tarihlerinde Kazakistan'ın Almatı şehrinde ekonomik işbirliği teması önceliğiyle gerçekleşti. İkinci zirve yirmi iki yirmi üç Ağustos iki bin on iki tarihlerinde Kırgızistan'ın başkenti Bişkek'te eğitim, bilim ve kültürel işbirliği teması ile gerçekleşti. Üçüncü zirve on beş on altı Ağustos iki bin on üç tarihlerinde Azerbaycan'ın Kebela şehrinde ulaşım ve bağlantı teması ile gerçekleşti. on beş Ekim iki bin on dokuz tarihinde Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de üye devletlerin cumhurbaşkanları İlham Aliyev, Sooronbay Çekosbekov, Recep Tayyip Erdoğan, Şevket Mirziyoyev ile Türkmenistan Bakanlar Kurulu Başkan Yardımcısı Pirli Agamyradov'un konuklarıdır. Macaristan Başbakanı Viktor Orban'ın gözlemci olarak katılımıyla yedinci Türk Keneşi Zirvesi düzenlenmiştir. Katılımcılar Özbekistan'ın teşkilata tam üye olarak katılmasının yanı sıra Türk Konseyi'nin kuruluşuna ilişkin Nahçıvan Antlaşması'nın onuncu yıl dönümünü kutladılar. Zirvede Türkiye'nin önerisiyle TÜRK DEVLETLERİ TEŞKİLATI Onursal Başkanı unvanı Kazakistan'ın eski Cumhurbaşkanı Nursultan Nazarbayev'e verildi. Zirvenin sonunda devlet başkanları Bakü Deklarasyonu'nu imzaladılar. Olağanüstü zirveler. TÜRK DEVLETLERİ Teşkilatı'nın Covid on dokuz pandemisiyle mücadeleye odaklanan olağanüstü zirvesi on Nisan iki bin yirmi tarihinde dönem başkanı İlham Aliyev'in girişimleriyle video konferans yöntemleriyle gerçekleştirilmiştir. Devlet başkanlığının katılımıyla Covid on dokuz salgını ile mücadelede işbirliği ve dayanışma başlıklı konferans düzenlendi. Katılımcılar koronavirüs salgını ile mücadele etmek, sağlık alanında çok taraflı işbirliğini geliştirmek ve Covid on dokuz salgınının neden olduğu ortak zorlukların üstesinden gelmek için ulusal düzeyde alınan önlemleri tartıştı. on bir Ocak iki bin yirmi iki tarihinde Kazakistan'da başlayan protestolar nedeniyle üye ülkelerin Dışişleri Bakanları, dönem başkanı Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında toplanmıştır. Uluslararası İşbirlikleri. Türk Devletleri Teşkilatı, Ekonomik İşbirliği Teşkilatı'nın da gözlemcidir. Teşkilat ayrıca Birleşmiş Milletler ve İslam İşbirliği Teşkilatı'nda gözlemci statüsü için başvuruda bulunmuştur. Ayrıca Türk Devletleri Teşkilatı, Avrupa Güvenlik ve İşbirliği Teşkilatı ve Asya İşbirliği ve Güven Arttırıcı Önlemler Konferansı ile yakın işbirliği ilişkilerini sürdürmektedir. Olası gelecek gözlemciler. iki bin yirmi yılında Ukrayna Dışişleri Bakan Yardımcısı Emine Çepbar, Ukrayna'nın gözlemci ülke olarak katılmak istediğini belirtti. iki bin yirmi ikide Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Türkiye Cumhurbaşkanı tarafından desteklenen gözlemci statüsüne niyetini açıkladı. Eski başvurular. üç Mayıs iki bin yirmi birde Afganistan İslam Cumhuriyeti resmi olarak gözlemci statüsü için başvurmuştu. Ancak başvurunun Taliban'ın Afganistan İslam Cumhuriyeti'ni Afganistan İslam Emirliği'ne çevrilmesinden hemen önce olması sebebiyle başvuru durumu şu anda belirsizdir. Türk Devletleri Teşkilatı kudretini ve gücünü hala göstermektedir.